Hadi bakalım gözlerinizi kapatın. Size bir sürprizim var. Bakın sürpriz burada. Gel dur gel geç otur. Sizce bu poşetin içinde ne var?
Kendi.
Ne var sizce?
Sizce?
Ne var sizce?
Bilmiyorum.
Eklerimiz var burada.
Evet.
Gel bakayım, gel gel gel. Gel. Evet bekleyin, açıyorum size. Oturun orada, gelirseniz açmam. Oturun. Hadi açacağım. Duru gelme. Dur. Bakın burada ekimiz var. Dur. Bekle.
Hı.
Ben size vereceğim. Duru. Şöyle bir tane Eymen'e. Al bakayım.
Ben yemeyeceğim.
Yemiyorsun. Dur sen al. Çok güzel ha. Ben de yiyeceğim bak. Hmm. İçinde krema var.
Yemem.
Hı hı.
Ben yiyeceğim bir tane. Elim.
Al Eymen sen.
Ben nasıl alacağım? Elim de yenecek.
Hı hı.
Ben. Ben.
Kirlensin yıkarsın. Al bakayım.
Hangisi? Dur. Dur. Tutuyu.
Yiyin bakalım tadını beğenecek misiniz? Hı hı.
Hı hı hı.
Duru da beğendi. Şöyle yapıyor.
Hı.
Beğendiniz mi?
Evet.
Beğendin mi Duru?
Evet.
Çok beğendik ya.
Baba güzel yapmış.
Evet hadi bakalım, afiyet olsun yiyin çocuklar.
Bu da tatlı yiyeceğiz.
Evet.